Motor üstten aşağıya aşağıya doğru geliyordu. İşte burada da kadına çarptı. İşte olan biten yer burası. Dün akşam sekiz sekiz buçuk civarları falan, o civarlardaydı. Biz içerideydik. Gürültüye çıktık. İşte motor kadına çarptı. Ee, ilk şeyleri yaptık, müdahaleyi falan yaptık. Ambulans geldi, motorcuyu kaldırdık. Öyle kadını alıp götürdüler ambulans vasıtasıyla hastaneye. Kaza işte kameralarda da var. Üstten aşağı geliyordu motor. Artık e, kadına çarptı işte. Motorcuyu kaldırdık, onda bir şey yoktu da kadını da işte e, şey yaptılar. Ambulans gelince alıp götürdüler.